Şimdi iki tane üç silindirli bir iki dizel aracımız var. Şu an motor sallantısı ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bu araba iki yüz binde, bu araba üç yüz binde, hatta üç yüz yirmi bin, iki yüz yirmi bin şeklinde. Yani bir iki sallanıyor diyenlere göre bence arabadan arabaya çok değişiyor. Haksız mıyım?
Tartışılır.
Yani şu arabanın videoda sallantısı bariz belli bence. Bence yazılım sallantıyı etkilemiyordur. Yani şundan baktık daha önce bir iki olmasına rağmen bir altı gibi çalışıyor. Bunun yanında bir altı çalışsın, bazen bundan fazla titriyor bir altılar yani. Neredeyse hiç titreşim yok gibi bunun. Ve bu arabanın bütün kulakları vesaire değişti yani. Üst kulağın ikisi de değişti. Alt değişmişti alındığında zaten. Yani titreşim bayağı fark ediyor. Bak şimdi buraya bir test su bırakıyoruz. Belli sallantısı. Aynı suyu buraya bırakalım. Resmen sallanmıyor şişe burada var ya. İkisi de aynı araç. İkisi, ikisi de iki bin on dört model. İkisi de bir iki dizel. Trendline. Yani bariz çok büyük bir fark var yani. Yani her bir iki üç silindir sallanmıyor. Bu çok çok temiz çalışıyor bu araba. Aşırı pürüzsüz.